Herkese güneşli bir pazar gününden selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Hamdi Kılıç. Valla uzun süredir video çekmiyordum. Uzun süredir Lieferando yapmıyordum hatta. Yaklaşık 3 haftadır falan yapmıyorum. Çünkü havalar -3, -4 derece falan. Gerek yok yapmaya. Arabalılar yapsın. O yüzden ben de 2-3 haftadır böyle rapor alıyorum ve aralığa girdik. Düşün yani en son ne zaman video çektim onu bile hatırlamıyorum. Bugün günlerden pazar. 1.30 ile 6.30 arası, yani toplamda 5 saatlik bir shiftim var. Şimdi ilk siparişimi almaya gidiyorum. Biraz geç hazırlandım. Hatta bisikletimin de 4 şarjı var. Yani bisikleti bile şarj etmemişim. Ben şarj ettim diye hatırlıyorum. Kaç yıl önce, kaç ay önce. Hatta kaç gün önce aynı. <clears throat> Meğersem etmemişim. Yani ne kameramın şarjı vardı, ne bisikletin şarjı vardı. Öğlen 11.30'da uyandım. İşte uyanır uyanmaz taktım ama 2 saatte de bu kadar şarj olmuş. Toplamda 4-4,5 saat falan sürüyor benim şarjım. Bisikletin şarjı toplamda yani. Bisikleti tanıtım videosu da gelecek yakında. Onun da haberini vereyim ben size. Belki bu videolardan önce gelir. Bilemiyorum yani. Onu bir hesaplarız. Ona bir bakarız. Aslında sipariş geleli 10 dakika falan oldu. Ben anca hazırlanabildim. Evden çıktım. Yani 57 geçiyor, şaka gibi. Bugün gene bir kalabalık var abi burada. Ha, şurası zaten ya. Vallahi çok uzun zaman oldu. Bakayım bir de şimdi artık bugün aralığın biri. Advent kalenderlerin ilk günü. O yüzden mesela böyle küçük küçük ufak ufak ikinci el pazarları da kuruluyor. Hatırlıyorsanız en son ikinci el pazarı kurulduğunda bisikletim çalınmıştı. Evet arkadaşlar. Böyle bir dükkan da açılmış buraya. Tamam neyse, geldim ben şimdi. Sipariş alıp çıkacağım. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. İlk siparişimi aldım. 450 metrelik bir mesafem var. Yani çok uzak değil. Şurası hemen. Ben düz de gidebilirim. Da 450'nin bile altında yani. Kardeşim düz devam edeceğim. Şu an navigasyonum aşırı saçmaladı. Bak 150 metreye düştü. Yani beni U yaptıracaktı. Dümdüz gitsem de aynı yere çıkıyorum zaten. Şurası galiba aynen. Burada kilitleyeceğim mecbur. Burası biraz şey çünkü. Hallo Lieferando, ich bin von der Tür. Okay, danke schön. Bitte schön, tschüss. Evet, ilk siparişimizi verdik. Bahşiş alamadık ama olsun. Zaten çok yakın bir yerde. Ama boşuna kilitlemiş oldum bisikleti falan. Çünkü hemen kapının önünde verdim.
Evet arkadaşlar, ikinci siparişim geldi. Gene aynı Pommesçi'ye gidiyorum. Bu bayağı yakın zaten. Yani 500 metre falan geldim. Şimdi ikinci siparişimiz nerede bilmiyorum ama aldığımızda siparişi göreceğiz. Gene kapatacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Yeni değil, geri geldik. Şimdi ikinci siparişimi aldım. 1.4 kilometrelik bir yolum var. Ardından sipariş vereceğim. İkinci siparişi de böyle tamamlamış oluruz. Hava güzel ama soğuk. Yani esmedikçe iyi. Esince sıkıntı. Şu an mesela rüzgar var. Yönüyle de alakalı bir durum. Ha, mesela şu an burada rüzgar yok. Eldiven takmadım. Belki ilerleyen vakitlerde takabilirim. Yani şu an çok güzel güneş var. Biraz vitamin alalım güneşimizden yani. Gerçi Almanya'nın güneş ışıkları, ışınları sıkıntılıymış, bunu biliyor muydun? Yani kremsiz, güneş kremsiz güneşe çıkmayın tarzında uyarılar çok yapıyorlar. Türkiye'dekiyle buranın arasında çok büyük farklar var. Yani burası direkt zararlı ışınlar yayıyor. Öyle bir şey vardı. Türkçem yetmediği için anlatamıyorum size şu anda bunu da. Öyle bir şey var yani, haberiniz olsun. Ya buranın mallarında şöyle bir sıkıntı var. Havasından mıdır, rüzgarından mıdır, güneşinden midir, yağmurundan mıdır, nedir? Çoğu eşyanın fermuarı bozuluyor ya. Önce şununla başladık. Şunun fermuarı bozulmuştu. Yeni aldım. Pijama diyorum. Eşofmanımın fermuarı bozuldu. Şimdi de montumun fermuarı bozuldu. Bir tane daha montumun fermuarı bozulmuştu. Ha bu nedir lo? Niye bu sürekli böyle bozulma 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 ya? Şu an? Şu tak. Şimdi McDonald's'a gidiyorum arkadaşlar. Üçüncü siparişimi almaya. Evet arkadaşlar, günler artık sıkıcı geçmeye başladı. Çünkü kış ayları. Yani hava erken kararıyor, geç gün ayıyor. Öyle olunca da sıkıcılaşıyor. Yani Lieferando da artık güzel vakit geçirmemeye başladık. Ya bir de bugün benim referansımla kayıtlı olan bir arkadaş daha bir ayı dolmadan Kündigini vermişler. Yani çıkartmışlar işlerinden. Tabii ilk 6 ayda olmadığı için de sebep sunamıyorlar. Acaba neden çıkarttılar? Yani çok üzüldüm çocuğa. Çok da severek başlamıştı işe. Daha çocuğun istifasını vermişler. Çok üzüldüm yani. Çocuk bir de bir ay dolmadan 600 kilometre yakın bisiklet yol yaptı. Yani 100 sipariş falan yaptı da. Ona rağmen yani sıkıntı. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Ya bazen Lieferando'nun bu yani işe alırken veya işten çıkartırken Sebebini bilmeden işte böyle bir anda çıkartıyorlar. Hadi bakalım, geldik. Evet arkadaşlar, şimdi McDonald's'tan çıktım. 3. siparişi aldım. 3. siparişi teslim etmeye gidiyorum. Gideceğim yol biraz uzun. Artık uzun gelmeye başladı yani 3.1 kilometre. Yani 3 kilometrelik bir yolum var. Bana artık bunlar bile uzun geliyor. Çünkü dediğim gibi 3-4 haftadır çalışmıyorum doğru düzgün. Yani en son ne zaman çalıştım ya? Ya düşünün yani, futbol maçına gittikten sonra çekim yaptım. Hafıza kartında futbolda çektiğim videolar da vardı çünkü. Ondan sonra 2 çekim daha yaptım. Yani cumartesi pazar çalıştım ama muhtemelen geçen hafta değil, ondan önceki hafta çalıştım ya. Öyle bir şey. Yani sistem artık basit. Şöyle 3'te 4'te bitseydi havuza gelirdim ya. Bir havuz keyfisi yapardı. Gözümü açamıyorum güneşten ya. Ama soğuktan da gözüm yaşarıyor. Yani <laughs> gözümü güneşten açamıyorum. Soğuktan da gözüm yaşarıyor. Öyle garip bir hava var. Evet yani Lieferando, Lieferando, Lieferando. Çok mesaj geliyordu arkadaşlar Instagram'dan. Hepinize de tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize yardımcı olmaya da çalışıyorum elimden geldiğince. Oğlum bu nereye götürüyor beni? Gittiğim yolu gene dön. Şuraya inmem lazım abi benim. Şimdi ormanların içine gireceğim. Leydim Washington. Ben ilk defa bu yoldan gidiyorum bu arada. Normalde karanlık olsa hayatta girmem buraya. Yani zifiri karanlık oluyor ya. Almanya'da ışıklandırma sorunu var ya. Bunu her videoda söylüyorum ama lanet olsun cimri herifler. Geldik. Şükürler olsun. Şükürler olsun sana dostum. Evet arkadaşlar, 3 günlük yolun ardından sipariş vermeye geliyoruz. Hi. Evet arkadaşlar, 4,5 euro bahşiş aldım. Bereket versin. Harmalı, baba sarmalı. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. McDonald's'tan 4. siparişi aldım. Şimdi vermeye gidiyorum. Aslında 2.5 kilometreden beri yol sürüyorum. Gideceğim yer 3.7 kilometre falandı. Yani şu an 900 metre falan kaldı. Geç açtım çünkü telefon görüşmem vardı. Telefonla görüşüyordum.
Şu sıralar telefonlarım susmuyor. O arıyor, bu arıyor, bu arıyor, bu arıyor, şu arıyor, o arıyor, bu arıyor, şu arıyor. 500 metrem var. Oğlum hava buz gibi ya. Donuyorum şu an. Ellerim donuyor. Ya bu arada bisikletimin şarjı 3 diş kaldı. Dediğim gibi yani tam şarj edememiştim çıktığımda. Bitirmemeye çalışacağız. Umarım öyle bir şey olur. Powerbank'le şarj edebilir miyim acaba bisikleti ya? Evet arkadaşlar. 4. siparişi de verdim. Şimdi 5'e doğru yola çıkıyorum. Hemen geldi sipariş. 5. siparişim de pizzacı. Bu çarşının içerisindeki pizzacı, hatırlıyorsunuzdur. Oraya gideceğim. Oğlum hava gerçekten çok soğuk. Kamera kapalı olduğu süre zarfında işte pizzacıdan ben sipariş aldım. Sonra teslim ettim. 1 euro aldım. Ya çok yakındı, o yüzden kamera açmadım. Yani 50 metre falan yürüdüm. Yürüyerek gittim, bıraktım, geldim. Sonra onu verdikten 2 dakika sonra 2 tane aynı anda sipariş geldi. Birisi McDonald's'tı, diğeri de Dog House diye bir dönerciydi. Şimdi onların siparişlerini aldım. Şimdi tek tek teslim etmeye gideceğim. Yani toplamda şu an 5,5 euroluk bir bahşişim oldu. Dördüncüyü verdim işte. 5 ve 6. siparişleri vereceğim. Hadi bakalım, devam. Geldim. Şimdi ikincisine gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir sipariş daha aldım. Burada 1.4 kilometrelik bir yolum var. Subway'den aldım siparişi. Uzak değil ama çarşı aşırı kalabalık olduğu için beni çarşının dışına atıyor. Saat şu an 4.30 oldu. Yaklaşık tam 2 saatim var. 7 sipariş yaptım. 8.ye de gidiyorum. Toplamda 5,5 euro da bahşiş aldım bugün. Ya bugün çok sipariş gelmiyor diyeceğim ama geliyor. Ama bahşiş alamıyorum. Ki hava da çok soğuk olmasına rağmen. Hayatımda ilk defa değil, Lieferando'da çalıştığım süre boyunca en fazla günde 24 euro bahşiş aldım bir gün içerisinde. O bayağı iyiydi ya. Hatta benim karnım bayağı acıkmıştı. O zaman e-bike de yoktu. Normal bisikletle yapıyorum. E-bike de yok. Normal bisikletle yapıyorum. Çok fazla bisiklet sürmüştüm. Bayağı da karnım acıkmıştı. Buse'ye dedim ki McDonald's'tan sipariş ver, ben alırım onu. <laughs> Yerim orada yani sipariş bana vermiş gibi olursun dedim. O da verdi ama ona gitmedi. Şansı başka bir kadına. Danke. Başka bir kadına gittim. O kadın bana 7 euro bahşiş.
Arkadaşlar bahşiş aldım. 2,5 euro. Oldu sana 6-8 euro bahşiş. Evet, 2,5 euro bahşişimizi de aldık. 8. siparişimizi verdik. 9'a doğru yol alıyoruz. Bugün galiba 10 sipariş üstünde bir şey yapacağız. Öyle görünüyor. Çünkü 5 saat zaten bayağı uzun bir süre. Şimdi yer şimdi 500 metre. Bu arada gene bir sipariş geldi. Ya dedim herhalde 9. siparişi almaya gidiyorum diye. Ay çok soğuk. Tamam. Danke. Schön.
Dankeschön, bitteschön.
Ah, danke.
Ciao.
Ciao. Bakayım. 7 euro daha aldım. Oldu 9 euro. Vallahi şimdi ne oldu? Ben kameraya kapanmış benim. Ben de hiç farkına varmadım. En son bir sipariş daha verdim. Oradan bir bahşiş alamadım. Ardından iki sipariş birden geldi. O siparişlerden birini verdim ve o sıra 2 euro, 1,5 euro bahşiş aldım. Şimdi diğer siparişimi götürmeye geliyorum ve bu toplamda benim 11. falan siparişim ya. Tam hatırlamıyorum şu anda. Bakacağım birazdan. Eldivenlerim var. Ve bisikletimin şarjı da 2 diş kaldı. Yani ilk defa ben 2 diş görüyorum bu arada bu bisiklette. Normalde hiç 2 dişe kadar düşürmüyordum. O da işte <sighs> hava çok soğuk. Harbiden üşüyorum. Ve o kadar çok enerjim de yok. Yani soğuk enerjimi emiyor şu anda. Bir de geçen biz Hollanda'ya gittik. Arkadaşlar onu da anlatacağım. Şimdi ben bahşiş kumbaramdaki tüm kağıt paraları almıştım. Orada 300 euro yakın bir para var şu anda. Hollanda'ya gittik işte. Abi öğlen cüzdanımı kaybettim. Ama ben cüzdanımı kaybettiğimi ne zaman anladım biliyor musunuz? Akşam anladım. Arabaya gittim, baktım yok. Yukarıya çıktım, baktım yok. Eve dolaştım, baktım yok. Kuzenlere gitmiştim, yani halamlara gitmiştim. Yok hiçbir yerde. Sonra işte kuzenlerle bara gittik geldik. Gece 2-2.30 gibi. Abi uyku tutmadı. Neyse bir daha tekrar arabaya gittim Buse ile beraber bakmaya. Aga bir de ne göreyim. Bizim yan arabanın, yani bizim araba park edili, yanında beyaz bir araba park ediliyordu. Park etmiş. O beyaz arabanın altına düşmüş. Ulan dedim şansa bak ya. Bir de bayağı bir ıslanmış. Yağmur yağıyordu. İşte paralar falan da bayağı ıslanmış. Cüzdan zaten yamuk yumuk olmuş. Deri bir cüzdandı. Ama Allah'tan bulduk ya. 300 euro hem kartlar hem şey. Üf. Ölme işim ölme.
Alo Lieferando. Arkadaşlar 2 euro da aldım. Sipariş de verdim. Şu ana kadar 11 sipariş yapmışım, evet. Toplamda da 31 kilometre bisiklet sürmüşüm. 11 sipariş. Şimdi 12. siparişe gidiyorum. Alıp ben size açarım. Evet arkadaşlar, şimdi o bir tane daha sipariş verdim. Şimdi 13. siparişe gidiyorum. Bitmiyor ya bugün siparişler. Evet arkadaşlar, bugünü burada kapatıyorum. Şimdi aldığım son siparişten de 2 euro bahşiş aldım. Size son bir infomu vereyim. Toplamda ne yapmışız, ne yapmamışız. Yani daha şu an toplam 15 dakikam daha var ama basmayacağım. Yeter daha. 13 sipariş yaptım. Ne kadar bahşiş aldım emin değilim. Artık onları görürsünüz. Yani 10 euro mu aldım, 12 euro mu ne, öyle bir şey aldım. Hatırlamıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hava buz gibi gerçekten. Yani şu an 3-4 derece falan. Yüzümü tutun. Burnuma, ayaklarıma, bacaklarıma, her yerime kadar üşüyorum. Bir an önce eve gidip sıcak bir şeyler içmek istiyorum.